Mehmet Yılmaz, T yirmi dört, K P S S'den Sinan Ateş davasına Erdoğan. iki bin on yılında yapılan K P S S sorularının çalındığının anlaşılmasından hemen sonra her pazartesi günü Hürriyet'teki köşemde soruşturmanın akıbetini sordum. O yazılarda sorduğum sorulardan biri de Bülent Arınç'a suikast konusuydu. O suikast iddiası bahane edilerek T S K'nın kozmik odası da aranmıştı. Her iki olayın ucu da doğrudan doğruya Fethullahçı çeteye çıkıyordu. Bu işlerin failinin Fethullahçı çete olduğunu devletin içinde bana gizli bilgiler taşıyan casuslarım olduğu için öğrenmemiştim. Açık kaynaklarda yayımlanan haberler neyin ne olduğunu açıkça gösteriyordu. Soruların çalındığının belli olmasının hemen ardından on Eylül iki bin on tarihinde Milliyet'te Tolga Şardan ve Türker Karapınar imzasıyla bir haber yayınlanmıştı. iki bin on K P S S sorularının çalınmasındaki kilit isimlerden biri olan Ispartalı Baki Saçı, savcılığa verdiği ifadede cemaat bağlantılı bir arkadaşının sana bir hediyem var diyerek soruların yanıtlarını kendisine gönderdiğini anlatıyordu. Sadece K P S S değil, ALES, Y G S sorularının yanıtlarının da örgüte mensup kişilere dağıtıldığını açıklıyordu. Saçı ifadesinde üniversiteye hazırlanırken gittiği bir dershanede Fethullah Gülen cemaati mensuplarıyla tanıştığını, sana imkanlar sunarız diyen cemaate ait evlerde dört yıl boyunca kaldığını ve cemaati bu şekilde tanıdığını anlatıyordu. Ankara'ya getirilerek savcılık tarafından şüpheli sıfatıyla ifadesi alınan Saçı daha sonra serbest bırakılmıştı. O günlerde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da bugün Dışişleri Bakanı olan MİT Müsteşarını ve sonradan milletvekili de yapacağı zamanın Emniyet Genel Müdürü Oğuz Kağan Köksal'ı makamına çağırmış, soruları çalanları bulun ve dosyayı da önce bana getirin talimatı vermişti hatırlarsınız. O dosyayı daha sonra gören olmadı. Erdoğan soruları çalanların Fethullahçı olduğunu görünce aynı menzili maksuda gidiyoruz diye düşündü ve dosyayı unutuluşa terk etti. Oysa o gün o dosyanın gerekleri yerine getirilmiş olsaydı on beş Temmuz darbecileri yıllar önce açığa çıkartılabilir, T S K'da yuvalanmış Fethullahçı çete mensupları temizlenebilirdi. O yıl K P S S sorularının verildiği öğretmen adaylarının ikisinin eşi albay, on dördünün eşi yarbay, kırkının eşi binbaşı, kırkının eşi yüzbaşı ve dördünün eşi üsteğmen rütbelerindeydi. Bunlara ulaştıktan sonra çetenin T S K'daki uzantılarına ulaşmak son derece kolay olacaktı. Üç yıl boyunca bu konuyu sordum, tınmadılar bile. Bundan cesaret alan FETÖ'nün daha sonra tam altmış sınavda soruları çalarak yandaşlarını devlet içindeki kadrolara yerleştirdiğini de hatırlayalım.
Sinan Ateş cinayetiyle ilgili tutumuna baktığımda aradan geçen bunca zaman ve olaydan hiç ders çıkarmadığını düşündüm. Maktulün eşi Ayşe Ateş ve çocuklarını sarayda kabul eden Cumhurbaşkanı, yanına Adalet Bakanı'nı da alıp gözyaşı döktü. Sonra da sonuna kadar gidilsin talimatı verdi. Davanın seyri bu talimatının da tıpkı K P S S hırsızlığında verdiği talimat gibi olduğunu gösteriyor. Cinayeti planlayan katilleri sevk ve idare eden gizli yapının aynı menzili maksuda gidiyor düşüncesiyle görmezden gelinmek istendiğini düşündüren çok şey var. O tarihteki göz yummanın bedelini Türkiye dedi, hala da ödüyoruz. Kendisini uyarmak isterim ki bu göz yummasının da bir bedeli mutlaka olacak. O günde Rabbim de milletim de bizi affetsin mi diyecek. İyi bir şey yapmama kararlılığı. Kredi kartıyla bahşiş ödenmesiyle ilgili düzenleme torbadan çıkarıldı. Buradan şu sonucu çıkardım. A K P'de iyi bir şeyler yapmak isteyenlerin işi o kadar da kolay değil. Nasıl oluyorsa oluyor ve arada bir doğru bir iş yapmak isteyen çıkarsa onu hemen engelleyecek görünmez bir mekanizma partinin içinde harekete geçiyor. Lokantalarda bahşişin kredi kartıyla ödenebilmesi her şeyden önce artık iktisadi bir zorunluluk haline gelmişti. Erdoğan'ın kendisini iktisatçı zannetmesinin sonucu olarak enflasyon azdı ancak piyasadaki en büyük kağıt para hala iki yüz lira. Cebinizde bir deste para taşımalısınız ki bu türü nakit ödemeleri yapabilirsiniz. Maliye Bakanı'nın bu konudaki açıklaması son derece tatmin ediciydi. Bahşiş olarak ödenecek paradan K D V gibi bir kesinti yapılmayacak, servis personeline net olarak aktarılması sağlanacaktı. Elden ödenen bahşiş tutarının böylece kayıt altına alınması da mümkün olabilecekti ki çalışanlar açısından bunun da ne kadar önemli olduğu çok açık. Dünyada daha önce bu sisteme geçmiş ülkelerde yıllar içinde bahşiş olarak ödenen rakamın büyüdüğü de biliniyor. Pandemide en büyük zararı gören lokanta çalışanlarının geçmiş zararlarını telafi edebilecek bir uygulama olacaktı bu. Medyadan takip edebildiğim kadarıyla bu uygulamaya işveren kuruluşlarının ve bir sendika dışında kalan işçi sendikalarının bir itirazı yok. Biz vatandaşlar için de hayatı kolaylaştırıcı bir uygulama. Peki neden son anda torba kanundan çıkarıldı? Buna iyi bir şey yapmama kararlılığı mı demeliyiz? Ötenazi değil, kendi istekleriyle ölmeyecekler. Sokak köpeklerini toplayıp öldürmeye kararlı olan iktidar önce bunu kamuoyuna uyutma diye sundu. Uyutma kavramını kullanarak yapacakları işin gerçek adının telaffuz edilmesini önlemek istediler. Tıpkı çocukların evlendirilmesini erken yaşta evlilik diye önemsizleştirerek dikkatten kaçırmaya çalıştıkları gibi.
Toplum uyutma kavramıyla uyutulmayınca ağız değiştirdiler. Belli bir süre içinde sahiplenilmeyen sokak hayvanlarına ötenazi yapacakmış. Ötenazi bilinci yerinde olan bir insanın kendi serbest iradesiyle acı çekmeden ölebilmesi için tıbbi destek görmesi anlamına geliyor. Sokak hayvanlarına yapılacak işin adı onun için ötenazi diye önemsizleştirilemez. Ölüm kararını o hayvancıklar kendileri vermiyorlar. Onlar adına bu kararı siz veriyorsunuz. Kusura bakmayın ama bunun adı dünyanın her lisanında cinayet diye konulur. Hayvanları topluca öldürmek istiyorsunuz, ötenazi, uyutma gibi kavramlarla kafaları karıştırmak, suçunuzu hafifletmek istiyorsunuz belli ki.